Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Oruç, insanların hangi konuda daha duyarlı olmalarına yardımcı olur? İslam'da tesettür, kadınların hangi yönünü korur? Hangi namaz vakti Kur'an'da ismiyle geçmektedir? İslam'a göre zekat kimlere verilmez? Kur'an'a göre cennete kimler girecektir? Hangi surede meleklerin Allah'ın emriyle hareket ettiği anlatılır? İslam'da temizlik için önerilen en temel dua hangisidir? Adaletli bir yönetimde hangi değerler önemlidir? Kur'an-ı Kerim'de en uzun sure hangisidir? Tevbe ettikten sonra bir kişi tekrar aynı günahı işlerse ne olmalıdır? İslam'da çocuklara öğretilecek en önemli dua hangisidir? Cehennem halkı en çok hangi azaptan korkarlar?
İslam'da vakıf gelirleri hangi şartlarda kişisel kullanıma geçebilir? Hazreti Muhammed'in doğumunda meydana gelen fil olayı ne zaman gerçekleşmiştir? Yetimlerin hakkını korumayanlar hakkında ne buyurulmuştur? İslam'da dürüstlük hangi amaca hizmet eder? Hangi sahabe Kur'an'ı en güzel okuyanlardan biri olarak bilinirdi? Hazreti Muhammed'in hayatında önemli bir yeri olan Veda hutbesi hangi şehirde verilmiştir? İslam'da kibir hakkında hangi ifade yanlıştır? Kur'an-ı Kerim hangi sebeple şiir formunda indirilmemiştir? İslam'da müzik hangi şartlarda caiz kabul edilmiştir? Hazreti Musa'nın Firavundan kaçarken geçtiği deniz hangisidir? Tevbe, İslam'a göre hangi durumda geçerlidir? Hazreti Muhammed'in amcası olup, ona düşmanlık eden kişi kimdir?
Kıyamet günü, Allah'ın huzuruna çıkan ilk grup kim olacaktır? İslam'da yalan söylemek ile ilgili hangi ifade doğrudur? İslam tıbbında, tedavi ve hastalıkların teşhisi için kullanılan ilk önemli kitaplardan biri hangisidir? Zikir ile ilgili hangi dua, İslam'da çokça zikredilir? İslam'da, komşu ile ilişkilerde en önemli ilkeler nelerdir? İslam dünyasında kimyasal maddelerin elementlere ayrılmasını ilk defa öneren bilim insanı kimdir? Melekler ne tür varlıklardır? Taharet, temizlik, İslam'da hangi dua ile birlikte yapılır? İslam bilim adamlarından hangisi, gök cisimlerinin hareketlerini inceleyen ilk astronomik gözlemleri yapmıştır? Kur'an'da tesettürle ilgili hangi ayette kadınların örtünmesi emredilmiştir? İslam bilim tarihinde astronomi alanındaki önemli çalışmalarını yapan ve gökbilim alanında batıda oldukça tanınan bilim insanı kimdir? Bir kadının mirasından erkek çocuklarıyla ilgili nasıl bir pay alacağı belirlenir?
Hazreti Muhammed'in doğum yılı hangi yıldır? Peygamberlere iman kaç iman esasından biridir? Tevrat hangi peygambere indirilmiştir? Tefekkürün önemi, İslam'da hangi açıdan vurgulanmıştır? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.